Evet arkadaşlar. Ankara'dan memleketimize geri dönüyoruz. Arsamız burası. Bakır çubuklarla su bulmaya çalışıyoruz şu an. Doğru ölçtüysek 7 tane noktada bulduk yan yana. Kepçeyi çağırıp kazdıracağız. Sonuçları ona göre paylaşacağız. Arsamızın manzarası böyle. Ev yapılacak buraya. Köyün en yüksek hakim noktası. Yerleri belirli olsun diye bulduğumuz noktalarda şöyle ufak çukurlar açtım. 7 tane yan yana su kanalı bulduk. Nasıl oldu bilmiyorum. 7 tane yan yana nasıl çıktı ama sonucu beraber kazılınca tekrar paylaşacağız, göreceğiz. Bu üçüncüydü. Bu dördüncü nokta. Bu 5. Bu 6. Bu da yedinci. Aşağı yukarı 1,5-2 metre var aralarında. Şöyle yükseltiden çıkıyor su. Zannedersem orada birikip iniyor aşağıya. Ve takip ettiğimizde de şöyle aşağı doğru devam ediyor su. Devam edince o şekilde de bulabiliyoruz. Kazılınca tekrar bir video çekip paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.